Merhaba, SWM Otoseç'e hoş geldiniz. Ben satış danışmanı Cemile. Karşınızda performans ve konfor ile mükemmel uyumu SWM G01F. Agresif ön tasarımı ve sportif gövdesi ile tüm gözleri üzerine çeken G01F. Sportif ön ızgara, LED aydınlatmalar, elektrikli ısıtmalı, katlanabilen dış aynalar. 18 inç çift renkli alaşımlı çelik jantlar. Spor görünümlü, çift çıkışlı, krom egzoz ucu gibi detayları ile İtalyan otomotiv mühendisliğinin tutkusunu ve yenilikçi tarzını yansıtıyor. İç mekanda dokunmatik multimedya ekranı, LCD gösterge paneli, ambiyans aydınlatma, krom kapı kolları, premium yumuşak konsol, deri koltuklar ve çok fonksiyonlu direksiyon ile premium araç hissiyatını en üst seviyede yansıtan G01F'in konfor özelliklerinde ise panoramik açılır cam tavan, 4 koltuk ısıtması, elektrikli bagaj kapağı, anahtarsız giriş ve çalıştırma, start stop, 6 yönlü elektrikli sürücü koltuğu gibi birçok özelliğe sahip olduğunu görüyorsunuz. 1.5 litre benzinli motoru 150 beygir 212 Nm tork üretiyor. 7 ileri otomatik vites seçeneği ile satılan G01F, 5 yıl ve 150 bin kilometre üretici garantisi ile güvenle tercih edebileceğiniz bir İtalyan SUV. Test sürüşü ve detaylı bilgi için sizleri SWM OTO SEÇ Showroom'una bekliyoruz.